Öğretmen çok önemli. Anne ve öğretmen. Baba da önemli ama ben anne ve öğretmeni ayırırım her zaman. Öğretmen olmasa ben bugün şu masada yoktum. Bir öğretmendir benim hayatımı kurtaran veya döndüren. Solcu diye sürülüyor maçkaya, tam da yerine geliyor. <laughs> Sınıfta müzik fark ediyor. Diyorlar ki diğer öğretmenler, ona diyor bulaşma diyor, bulaşma diyor. Konakoğullar çok vurdu kırdı, belalıdır onlar, ters adamlardır. O da susuyor tabii, yer garibi. Biraz daha diyor ya emin misiniz bu çocuk diyor, algılaması yüksek işte. Sonra Necla Konak edebiyatçı demiş ki bakma diğer hocalara demiş. Onlar iyi bir ailedir, o çocukla ilgilen demiş. Sonra hoca beni aldı artık şeyine. Bir oktav piyanoya gittik, bir ilkokulda piyano bulduk böyle sidikli bir piyano, içinde fareler yuva yapmış, onu ayıkladık. Bir oktavını kurtardık. 8 nota yani. Onunla beni az başladı, kulağımı onunla düzeltmeye çalıştı gitarla beraber. Sonra aldı geldi İstanbul'a, aileme dedi ki ben bunu İstanbul'a getireceğim, izin veriyor musunuz? Babam ileri görüşlü insan. Tamam dedi kızım dedi, sorun değil dedi. Gittik geldik İstanbul'a, onun evinde kaldım. Sınavlara hazırladı beni. Bu sefer dedi ki sen beni açtın dedi. Şimdi seni Muammer Sun'a vereceğim dedi. Gittik Levent'teki evine. Utanıyorum abi. Zorlandık tabii. Şimdi şöyle düşün. Ya bir anda geldik Türk, klasik Türk müzikleri, o büyük üstadlar, Selahattin İşliler, Alaaddin Yavaşçalar, Nida Tüfekçi, Neriman Altınay Tüfekçi, hep devler orada.
Değil mi? Hocalar da konservatuvarda orada.
Türk sanat müziğini dilim dönmüyor, beceremiyorum, lehçe var bende, efendime söyleyeyim. Zaten hep zor geçiyordum o dersleri filan. Mimar Sinan'da kazandım, bizim İstanbul Tekniği de kazandım. Ben İstanbul Tekniği tercih ettim. Orayı bitirdim 5 sene. Sonra çok erken mezun oldum. Çünkü 20-21 yaşında üniversite bitti. Bu sefer master'a geçtim. Sosyal bilimlerde yine müzik üzerine. Sonra dershane açtım. 19 yaşında. Barbaros Bulvarı'nda Beşiktaş'ta hiç param yok.
Bilmez miyim?
Rizeli bir banka müdürü böyle okul konserlerinde artık yavaş yavaş solistlik yapıyorum. Dedik delikanlı seni çok sevdim. Beni üzmezsen sana bir çek karnesi vereceğim dedi. Üzmem abi dedim. Bana bir çek karnesi verdi. Hiç param yok. Gittim sandalye kestim, sandalye aldım. Halı flex aldım. Tahtaları ben çizdim. Bir telefon çaldı. Bir tane kız piyano, gitar, bağlama, solfej, nazariyat hepsi var. İlk arayan kaval dersi var mı dedi ya. <laughs> Lan ben tabii hemen çok esnafça henüz başlamadı dedim. <laughs> 8 öğrenci oldu. Sonra Sunay abi 230 öğrencim oldu. Öğretmenlere maaş vermeye utanıyorum ben şimdi. Bağlama hocası Mehmet Erenler. Abi şimdi adam dev ya isim. Sıkılıyorum, utanıyorum derken o dönemde öyle açtığımı çıkardım. Sonra Orhan Hoca albüm yapınca bana sahneye geçtim.
Efulim.
Ya.
Müthiş bir çıkış yaptın ya sen bu Efulim'e ki yani aslında yani çok özgün bir Karadeniz müziğin çok evrensel seslerle sen sundun.
90 yılıydı, 90. O zaman da saldırdı bana bir yerde de kemençenin içine yattık diye. Üç defa silahlı saldırıyor orada.
Ciddi misin? <laughs>
Kurşun döktürüyorlar açık. Şimdi bir şey yapıyorum ama ne yaptığımı bilmiyorum, tamam mı? Beste müziğini getireceğim, gitar çalışıyorum. Dedim ki ben gideyim Trabzon'a, Orhan Aydınlar'ını toplayayım bir yere. Beni eleştirsinler. Ben ne yaptığımı bir isim bulalım. Hiç unutmam. Bak Ahmet Özerler'den tut, Gündoğdu Sanimerler'den, Mimarlar Odası Başkanı vardı, ismini unuttum. O doktorlarımız, şairlerimizi topladık kültür merkezine.
Evet.
Ben de aldım gitarı, Ertuğrul Eyüboğlu var ya. Dedim Ertuğrul abi sen de onların yüzünü izle. Bakalım ne yapıyoruz yani.
Bir şey yapıyoruz da önce onlardan bir izin alayım dedim. Bunların müziğini yapacağız dedim. Ben tabii çalıyorum. Tek gitarım ama. Sonra işte Gündoğdu Tanımer Hoca ayağa kalktı. Dedi ki, dedim eyvah dedim, fırça yedik yani. Çünkü ne yaptım bilmiyorum. Sen neredeydin bugüne kadar oğlum dedi ya.
Çok güzel.
Bu iş devam etmeli dedim. Hocam dedim, izin veriyor musun? Bak böyle bir müzik tarzı yapacağız. Ondan sonra oradan bir kuvvet aldım Trabzon'dan, döndüm İstanbul'a. Orhan Hoca da duymuş bestelerimi. Dedi ki Volkan bu rafta da kalsa bunları yapalım dedi. Yani hiç satmasa da olur. Zaten ilk çıktık yeni bir müzikti. Maçka'ya Maçkalıyız diye 10 tane gönderdiler, 8'i geri geldi. Ya içimden diyorum lan babam da mı almadı, ablam da mı almadı? Rezil olduk firmaya. <laughs> Çünkü yeni bir şey, tamam mı? Ne zaman ki entelektüel aydınlarımız, Alevi kesimimiz bunlar bize sahip çıkınca bizim dedik lan bizim uşakta bir iş var, biz de dinleyelim. Tamam mı?